Kuluna kafi gelen Allah'a hamd, kulların en güzeli olan Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a salat ve selam olsun. Değerli kardeşler, İslam coğrafyasının bütün beldeleri istisnasız herhalde zulüm altında. İstisnasız diyorum, birkaç coğrafyanın küçük bölgelerini saymazsak. Bu coğrafyanın, İslam coğrafyasının son 100 yılda verdiği iki savaş vardır. Biri emperyalizme, siyonizme karşı verdiği, küfrün cephesine karşı verdiği savaş vardır. Bir de kendi içlerinde İslam coğrafyasını Osmanlı'dan sonra terk etmek zorunda kalan, o coğrafyanın kalbinde barınamayan, topraklarında barınamayacağını anlayan emperyalizmin, siyonizmin küfür orduları bu coğrafyayı terk ettiği zaman bu coğrafyanın yönetiminde yerli zalimler bıraktılar. Ve o yerli zalimler üzerinden bu son 100 yılın İslam coğrafyasını, İslam'ı düşman olarak görüp kendi kukla rejimleri üzerinden idare etmeye çalıştılar. Elhamdülillah, 100 yılın başında İslam coğrafyası ve 100 yılın ortasında İslam coğrafyası toprakları emperyalizmin ordularını def ettiler. Bu millet onları denizlere gömdü. Bu millet onları topraklarından sürdü. Bu millet bu ülkeye bağımsızlık kazandırdı. İslam coğrafyasına bağımsızlık kazandırdı. Fakat inşallah yerli zalimlere karşı da Tunus'ta olduğu gibi yine bu Müslüman halk o zalimlere karşı da mücadelesini verecek ve o zalimleri de ataları gibi, öncüleri gibi emperyalizmin merkezine geri gönderecektir. Siyonizmin merkezine geri gönderecektir. İslam coğrafyasında şu anda bu kaynıyor. Bu yaşanacak, kaçınılmaz olan budur. Fakat Türkiye'de yaşanan hadiselere gelince, Türkiye'yi de şöyle bir tanımlarsak, manzarasını çizersek, yani maalesef Türkiye bırakın hukuk devleti olmayı, şu anda kanun devleti bile değildir. Türkiye kanun devleti bile değildir. Hukuk devleti herkese hakkının verildiği devlettir. Maalesef Türkiye'de herkese hakkı verilmiyor. Hele hele Müslümanlara hiçbir zaman hakkı verilmedi. Başörtüsünden tutun İslami yaşantılarının her alanlarına kadar, Kur'an-ı Kerim öğrenimine kadar, 12 yaşın altındaki çocukların Kur'an-ı Kerim öğrenimi yasaktır bu ülkede. Bu ülkede Müslümanlara hakları verilmedi.
Neye benziyor biliyor musunuz? Müslümanlar bu kadar mazlumken, bu kadar hakları ellerinden alınmışken, bu kadar zulme uğruyorken yine de kanunlar veya adab, usul çerçevesinde hareket etmenin azami ölçüsüne riayet etmeye çalışıyorlar. Ama diğer taraftan zulmedenler, diğer taraftan azgınlık edenler, zorbalık yapanlar, feryadı koparanlar onlar, şirretliğine devam edenler onlar, sanki baskıya uğrayanlar onlarmış gibi. Neye benziyor biliyor musunuz? İki takım mücadele ediyor. Biri son derece adabına, usulüne, kuralına, nizamına uygun mücadelesini veriyor. Karşı tarafa saldırmıyor, iyiliğin mücadelesini veriyor. Diğer taraf ise tamamen şirret. Zorba, zalim, saldırıyor, tekmeliyor, kafa kırıyor, yaralıyor, saha dışına atıyor. Fakat bir taraftan da yaygarayı koparıyor. Yaygarayı koparınca diğer tarafta da tribünlerde medya amigoları var. Medya amigoları da oradan bastırıyor. Hakem bu manzaranın, bu baskının altında kalıyor. Ve diğer taraftan da federasyon tarafından görevden el çektirilme korkusu yaşıyor. Hükümet olarak sahaya hakim olamıyor. Bir tarafta şirret CHP'siyle, medyasıyla, amigolarıyla bastıran hükümet yetkililerinin etkisi altında kaldığı türlü türlü argümanlarıyla bastıran taraf, zorba taraf. Diğer tarafta haklarını yaşayamayan bu ülkenin ve bu sahanın mücadelesinde yer alması en doğal hakkı olan taraf ve tribünlerde de halk bunu seyrediyor. Ve açık söyleyelim, halk ahmak değildir. Halk olayları görüyor. Halk içten içe kaynayacak. Bugün Tunus'ta kaynadığı gibi yarın başka yerlerde de kaynayacak. Bu bir yerde sonuç verecek. Çok fazla kaynatmayın oraları. Yazık oluyor. Bu ülkenin kaderine yazık oluyor. Bugün bu coğrafyada, özellikle Türkiye'de bir süredir medyanın da etkisiyle bir kanun çıkarıldı. O kanunun en doğal hakkı olarak bazı Müslümanlar da bu kanundan istifade etti. Fakat bu kanun hak verirken, bazı insanlara hak verirken, bazı insanlara en doğal hakkı olan şeyleri verirken, diğer taraftan öyle bir kızılca kıyamet koparıldı ki, hiç alakası olmayan dernekler, Müslümanlar dahi bu hengamede operasyona tabi tutuldu. Bir kısmı tutuklandı, Adana'da olduğu gibi 6 dernek başkanı bir anda bu hengamede tutuklanmak durumunda kaldı. Bir kısmı gözaltına alındı. Bir kısmı halen bu zulmü yaşıyor.
Yani maalesef bu ülkede kanun devleti olmanın gereği olan şeyler dahi, kanun devleti olmanın gereği olan şeyler dahi, bırakın hukuk devleti olmanın, kanun devleti olmanın gereği olan şeyler dahi Müslümanlardan alıkonuluyor ve Müslümanlara çok görülüyor. Müslümanlara zulme dönüştürülüyor. Bir hak verdiniz bir kanunla, binlerce zulüm icra ettiniz. Manzara bu. Fakat bu manzaranın şöyle 10 yıl öncesine gidersek, bazı şeyleri açmamız lazım artık. Bizler gözaltına alındık, cezalandırıldık on binlerce insan olarak. Dosyalar o günün medyasının da çok farklı şekillerde yansıttığı bir şekilde. Halbuki hiç alakası olmadığı, olmayan insanların da o günün medyasının psikolojik baskısıyla Müslümanların zulüm yaşadığı süreçler yaşadık. Neler yaşandı? Kur'an-ı Kerim dersi verildi. Neler yaşandı? Camilerde peygamberlerin hayatı anlatıldı. Gençlere İslam öğretildi. Açın, maalesef bu dosyalar açılacak bir müddet sonra. Arşivler ortaya konulacak. On binlerce dosya var mahkemelerde, Yargıtay'da. O Müslümanların, gençlerin suçlandığı konu açın okuyun. Kur'an-ı Kerim dersi vermek camide. Peygamberlerin hayatını anlatmak camide. İslam'ı anlatmak camide. Tabii o günün savcıları bize bir şey söylediler. Ya sizin yaptığınız çalışmalar aslında böyle cami köşelerinde gizli saklı yaptığınız şu çalışmalar, dernekler kursaydınız, derneklerde yapsaydınız gayet yasal çalışmalardır bunlar. Derneklerde bunu yapmış olsaydınız siz bunlar yüzünden cezalandırılmazdınız diye. Tabii biz cezaevinden çıktık, dernekler kurduk. Derneklerde bu çalışmalara başladık. Fakat maalesef asıl amaç o değil. Bu ülkede Müslümanlara hak tanımak değil. Yasal ölçülerde İslami faaliyetlere izin vermek değil. Asıl amaç Müslümanlara hayat hakkı tanımamak. Derneklerde yapılan faaliyetler de aynen bu şekilde yine suç unsuru olmamasına rağmen medya üzerinden suç ihdas edildi. Kendi elleriyle yazdıkları şeyleri bu defa koymaya başladılar dosyalara. Sonra Müslümanlar bunlarla suçlanıp bunlardan cezalandırıldı. İhya-Der vakası ortada Elazığ'da. Kendi elleriyle izin vermişler. Dernek izin istemiş. Ben şurada Gazze'de şehit edilenlere gıyabi cenaze namazı kılacağım demiş. Şurada şu etkinliği, kutlu doğum etkinliğini yapacağım demiş. Şurada Filistinlilere yönelik destek mitingi düzenleyeceğim demiş. 25 dernekle birlikte bunu yapmış. Emniyetten iznini almış, valilikten iznini almış. Açın dosyasını, İhya-Der dosyasını. Adam fotoğraflamış. Suçlandığı şeye bakın. Gazze'ye yönelik gıyabi cenaze namazını kılma esnasında fotoğraflandı.
Filistin'e destek mitinginde fotoğraflandı. Kutlu doğum etkinliklerinde fotoğraflandı. Açın bakın İhya-Der dosyasını, duyuruyorum size. Bunun dışında bir şey bulun. Kendilerinin elleriyle koyduklarının dışında bir şey bulun. Dernek başkanı 15 yıl ceza aldı. Bir sakat kız kardeşimiz 8, 6,5 yıl ceza aldı. 50 yaşında bir bayan 6,5 yıl ceza aldı. Çok uzak değil, 2008'dir bahsettiğim, 2009'dur. Maalesef bu ülkede birileri Müslümanlara yönelik, bırakın hukuk devleti olmayı. Hukuk devleti kanunlarla herkese hakkının verildiği devlet. Kanun devleti hak olmasa da kanunların çıkarıldığı, kanunların uygulandığı devlet. Ama bu ülkede Müslümanlar orman kanunları ülkesini, devletini yaşıyor maalesef. Kanun devleti ama orman kanunları devleti. Bir kanun çıkardınız, 1000 kişiye hak verdiniz. Ama 3-5 tane, 10 tane, 20 tane Müslüman bundan istifade etti. Vay efendim bunlar şuna bağlı, İslami davadan suçlanmış. İmralı'sı ağız birliği yaptı. Ergenekon'u ağız birliği yaptı. Medyası ağız birliği yaptı. Yargıtay'ı ağız birliği yaptı. Sahadaki hakem de baskıya aldandı, baskının etkisinde kaldı. Kenardaki polislere kelle avcılığı gibi saldırın da Müslüman avına çıkın dedi. Ve polisler de Müslüman avına çıktılar. Bu ülkede Müslüman avına gidiliyor dönem dönem. Fakat maalesef çok açık bir şekilde söylüyoruz ki yazık ediyorsunuz. Bu ülkenin kaderine yazık ediyorsunuz. Bu insanlar beyni parlak insanlar. Bu insanlar akılları parlak insanlar. Bu insanlar iyiliği tesis edecek insanlar. İyiliği cezalandırırsanız diğer taraftan tecavüzcüsü, terör örgütünde, asıl terör örgütü mahiyetinde olan İmralı'sı 40 binin canı, 41 canın kıyımına sebebiyet vermiş, onu görme. Öbür taraftan seri katil, seri cinayetler işlemiş katil, onu görme. Türlü türlü kötülüğün yayıcısı, kaynağı olan insanlar salıveriliyor, iyilik taraftarları cezalandırılıyor. Maalesef bu ülkenin kaderine yazık ediyorsunuz ve inşallah bu son bulur. Müslümanların Müslüman olarak yaşadığı, ortak zeminde de insanların hangi inançtan olursa olsun insanca yaşadığı bir ülkede ve bir coğrafyada, bir dünyada yaşamak temennisiyle ve buradan hükümet yetkililerine sesleniyoruz. Zulme son verin. Zulme son verin. Kimsenin etkisinde kalmayın. Dik durun. Tribünler sizin arkanızda. Fakat bu argümanların etkisinde kalırsanız zulme ortak olursunuz diyoruz.